Merhaba, işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'in Konak ilçesinden sesleniyoruz. Water Clas Su Arıtma Sistemlerinin konuğu olduk. Yanımızda firmamızın genel müdürü Sayın Suat Özdemir bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba herkese.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Water Clas Su Arıtma Sistemleri kimdir, ne kadardır bu sektörün içerisindeyiz Suat Bey?
Firmamız çok yeni, 1 yaşında. Genelde evsel ürünlerle hizmet veriyoruz. Tecrübemiz uzun yıllara dayanmaktadır. Bu şekilde yani bir senedir piyasada faaliyet gösteriyoruz.
Faaliyet gösteriyoruz. Pekala, sunduğumuz hizmetler nelerdir?
Sunduğumuz hizmetler tamamen kendi konumuzdan, konumuzun dışına çıkmıyoruz. Evsel ürünleri, işte belediyeden gelen içilmesi mümkün olmayan suyu arıtıp müşterilerin içilecek değerlere getirip içmelerini sağlıyoruz. Bundan ilgili de cihazı kendimiz ürettiğimiz ürünler de var, su arıtma cihazını. Dışarıdan alıp tavsiye üzerine müşteriye sunduğumuz ürünler de var. Artı bunların 6 aylık bakımlarını, periyodik bakımlarını üstleniyoruz. Yaptığımız her işin de arkasındayız. Sonuna kadar arkasındayız.
Süper. Pekala, bu ürünlerin ne kadar servis ve garantisini sağlıyorsunuz müşterilerinize?
Kendi sattığımız ürünlerin 3 yıl garantisini veriyoruz. Her anlamda 3 yıl garantisini veriyoruz. Yani kullanım hatası olsun, şey olsun, imalat hatası olsun tamamıyla arkasındayız. Yaptığımız bakımların ise 4 ay garantisini veriyoruz. 4 ay sonra zaten 6 ayda bir filtreler değişiyor. Kirlenme oranına göre filtrenin tekrar değişimini sağlıyoruz.
Harika. Pekala, bulunduğunuz sektör aslında çok geniş kapsamlı bir sektör.
Hı hı.
Bu sektörde sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden tercih etmeliler sizi?
Şöyle, firmamız ilk günden beri yaptığımız her işi bilerek, bilinçli olarak yapıyoruz. Tamamıyla da müşterinin bakış açısıyla bakıyoruz konuya. Yani ben evimde içemeyeceğim ya da kullanamayacağım bir su arıtma cihazını asla müşteriye vermem. Ya da bakımını yaptık, bir sıkıntı yaşadı. Bizim 24 saat servis telefonlarımız açık. Gece dahi basıp gidiyoruz, işini yapıyoruz.
Bu bizi ön plana çıkaran kısım bu. Bizim kendi müşterimiz olsun, başka müşteri olsun, başka firmanın müşterisi olsun. Her zaman biz müşterinin yanındayız, sıkıntılarını hallediyoruz.
Harika. Buradan da anlıyoruz ki aslında Water Clas Su Arıtma Sistemleri olarak müşteri memnuniyeti en üst safhada geliyor sizin için.
Evet.
Pekala, bulunduğumuz sektör memnuniyet gerektiren bir sektör. Karşılaştığımız sıkıntılar neler?
<laughs> Evet, rekabet çok yüksek bizde. Tabii ki yeni tanınmak üzere olan bir firmayız. Bununla ilgili karşılaştığımız sıkıntılardan çok biz kendi sıkıntılarımızı kendimiz çözdük hep. Yani bir kere müşteriye girdik mi bizden vazgeçemedi. İkincisi büyük bir krizi atlattık. Ayakta kaldık. Bununla ilgili de kendimle gurur duyuyorum. Başka da bir sıkıntımız yok Allah'a şükür, yani işimizi yapıyoruz.
Peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz?
Şu anda 8 kişilik bir kadromuz var. Küçüldük. Tekrar inşallah eski konumumuza geleceğiz.
Bornova'da da bir yerimiz var. Biraz da ondan bahsetmenizi isteyeceğim.
Bornova Kamil Tunca Bulvarı'nda bir yerimiz var. Şu an bulunduğumuz konakta ofisimiz var. İletişim merkezimiz, call center'ımız burada. Bornova'da showroom'umuz var. Teknik desteği Bornova'dan sağlıyoruz. Ve İzmir'in her yerine hakim bir bölgede olduğu için orayı seçtik zaten teknik desteği vermek adına. Bornova'nın şeyi de o.
Pekala. İleriye dönük hedeflerimiz neler? İleride sizleri Water Clas Su Arıtma Sistemleri olarak nerelerde göreceğiz Suat Bey?
Valla bizim şu an çok yakın bir projemiz var. Türkiye'nin her yerine pazarlama ağı kuruyoruz. Yani mesela Adana'dan olsun, Balıkesir'den olsun görüştüğümüz firmalar var. Türkiye'nin her yerine kendi adımızla yaptığımız cihazları göndermeyi düşünüyoruz. Yani bir bayi ağı, pazarlama ağı. Yani şu anki hedefimiz bu.
Pekala, buradan son olarak izleyicilerimize ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Valla genelde biz suyumuzdan memnunuz diyorlar ama bir müsaade etsinler, ölçüm yapalım. Cihazlarımızı tanıtalım. İlla ki arıtma cihazı her eve şart. Bu kadar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Water Clas Su Arıtma Sistemleri olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, işte Son Haber izleyicileri, bugün sizlere İzmir'in Konak ilçesinden seslendik. Water Clas Su Arıtma Sistemlerinin konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun Suat Bey'i ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.